Kalp kalbe karşıymış. Ben de konuştuklarımızı düşünüyordum.
Ben de çok düşündüm. Ve herkesi mutlu edecek bir çözüm yolu buldum. Bu yolu denemek istiyorum. Tabii siz de isterseniz. Benimle evlenir misiniz?
Yani şaşkınlığımı mazur görün. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Açıkçası ben de uyandığımda böyle bir şey düşünmemiştim.
Bu çok zor ve önemli bir karar. Müsaade ederseniz ben bunu biraz düşünmek isterim.
Düşünmek istersiniz. Ben herkesin mutlu olacağı bir çözüm yolu bulduğumu sanıyordum. Ama görüyorum ki yanılmışım. Peki.
Rüya Hanım. Rüya Hanım. Niyetim sizi kırmak değildi. Ne yapacaksın şimdi Salih?
Beceriksizler. Beceriksiz bunlar ha, hiçbir şey beceremiyorlar.
Abi ben ne olacağım? Kontes kovdu beni. Ne yapacağım şimdi ben?
Ne bileyim etrafına takıl işte, yapacak bir şey buluruz. Benim derdim başka. Benim İskender'in canını sıkacak bir şey bulmam lazım. Yoksa yenemeyeceğiz bunları.
Salih Bey'ime de bak sen, düşünmesi gerekiyormuşmuş. Sanki ben düşünmeden öylesine söyledim.
Ha, ne olmuş ki?
Abi, Salih dedi.
Vallahi mı? Duyduk herhalde. Bizim kulaklarımız dekor değil, gerçek. Tam bak sana yapacak iş çıktı. Git Salih'i bul. Ne olduğunu öğren. Hadi. Ben de müdüreciğimin derdine ortak olayım. Dedikodu yapalım.
Hayırdır Salih? Bir şey mi oldu? Suratın turşu satıyor.
Ne oldu baba?
Ya yok bir şey, eve gidince konuşuruz hadi.
Baba, kötü bir şey olmuş. Ya anlat işte, meraklandırma bizi.
Yahu ne oldu söylesene Salih.
Ya Rüya ben de evlenmek istiyor.
Allah!
Allah'ım dualarım kabul oldu.
Salihçiğim hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin.
Dur bakalım bir.
Anlat bakayım ya, ne oldu? Ne dedi Rüya Hoca? Nasıl evlenme teklif etti? Nerede evlenme teklif etti sana?
Sen ne dedin peki?
Deve, cüce, cüce. Senin gözünün üzerine kaş var. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Sınıfta kaldı.
Abi.
Allah! Hala arkamdan yaklaşma casus gibi korkuyorum.
Ya abi bırak şimdi. Bomba haberlerim var.
Ne oldu?
Abi Salih'le Rüya evlenecekmiş.
Evlenecekler ha. Mutlu bir aile tablosu kuracaklar demek. Ben varken o biraz zor. Önce ben evleneceğim.